Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kıyameti gözüyle görür gibi olmaktan hoşlanan kimse Tekvir suresi, İnfitar suresi ve İnşikak surelerini okusun. Bu sureler, kıyametin ruhlara ürperti veren dehşetli ahvalini tasvir ederler. Bunları okumak insana ölümü, ölümden sonra karşılaşacağı durumları hatırlatacaktır. Okuyan kimse mümin olunca Rabbinin dilinden, vuku kesin olan istikbal hadiselerini dinleyince elbette intibaha gelecek, imanını tazeleyecek, kendisine çeki düzen verecektir. Sağlığının, gençliğinin, zenginliğinin, dünyevi iktidar ve mevkilerinin ne kadar da yüce olsalar fani olduğunu anlamaya, kıyamete düşünmek yeterli bir derstir. Bunlardan Tekvir, daha ziyade kıyametin kopma halini tasvir eder. İnfitar suresi, aynen Tekvir'de olduğu gibi kıyametin kopuş halini tasvirden başka, kulun Rabbine karşı sorumluluğunu hatırlatır, meleklerce kişinin her ahvalinin yazıldığını, bu yazılanlara göre hesaba çekileceğini, din gününde iyilerin cennete, kötülerin cehenneme gideceğini dile getirir. Sure, din gününü tavsifle sona erer. İnşikak suresi de önce kıyametin kopuş halini tasvir eder. Sonra kitabı sağ verilenlerle, arkasından verilenleri tasvir eder.